Şimdilerde ne şaka yapacak halim var ne de enerjim. Ancak çocukken bugünü önemserdim. Hatta olabildiğince cıvıklaşırdım. Saçma sapan şakalar yapıp insanları bezdirirdim. Bana şaka yapıldığında da sinirlenirdim. Evet, gerçekten garip bir çocuktum. Her 1 Nisan'da olmasa da bazen arkadaşlarla birleşip şaka yapacağımız kişiye komplo kurardık. Bildiğin oturur plan yapardık. Ama yani plan demeye bin şahit. Yüzümüzden anlaşılıyordu. Bir türlü dayanamayıp şaka yapacağımız çocuğa sırıtıyorduk. Çocuk da anlıyordu bir şeyler döneceğini. Hemen önlemini alıyordu. Bu yüzden de çoğu şakamız başarısız oluyordu. Şakayı başarılı bir şekilde yapınca da sinir katsayısı tavana çıkıyordu. Bazen gidip ayaküstü 40 yalan söylerdik. Bir keresinde hiç unutmuyorum, öğretmenimiz derse 15 dakika geç kalmıştı. Sınıfça öğretmenimizi beklerken o esnada sıra arkadaşıma "Haberin var mı? Öğretmenimiz gelmeyecek. Çünkü başka okula tayini çıktı. Yeni öğretmenimiz de çok kızgın biriymiş" dedim. Saçma sapan yalan söyleyip eğlenirdim böyle. Ancak size tavsiyem dikkat edin, şakanın dozunu kaçırırsanız arkadaşlığınız bitebilir. Ya da arkadaşlarınızdan dayak yiyebilirsiniz. Bir keresinde ben de şakanın dozunu kaçırmıştım. Sınıfa öğretmenimiz girdiğinde bayılma numarası yapmaya karar verdim. Hiç kimseye çaktırmadan öğretmenimiz geldiğinde yavaşça yerimden kalktım ve öğretmenim kendimi iyi hissetmiyorum dedim. Sonra birden yere bıraktım kendimi. Sınıftan çığlıklar yükseldi, hemen beni apar topar öğretmen masasına koydular. Hafif tokatlıyorlar ama bayılma numarasını iyi yaparım. Öyle kolay kolay tokata falan tepki göstermem. Öğretmenim beni kucakladığı gibi müdürün yanına götürdü. O sırada işte hastaneye götürelim şu bu falan diye konuşulmaya başlanınca tamam tamam dedim, artık işin suyu çıkmaya başladı. 1 Nisan diyerek öğretmenin kucağından fırladım. Herkes şok olmuş şekilde bana bakıyordu. Ben de salak salak sırıtıyordum. Şokları uzun sürmedi. Bana bir fırça çektiler. Bir azarladılar, sormayın gitsin. Hemen sonrasında öğretmenim annemi aradı. Okula çağırdı. Annem geldi okula bir telaşla. Müdürün odasına girdi. Öğretmenim beni dışarı çıkardı. İçeride yarım saat konuştular. Çıktığında annem sinir küpüydü. Benden bayağı şikayetçi olduklarından bahsetmişler. Uzun lafın kısası, hem arkadaşlığınızın bozulmasını hem de anne terliğini yemek istemiyorsanız eşek şakası yapmayın.